Ne yapıyorsun Süleyman ya?
Lan ne yapalım, tarla işleri işte ya.
Vallahi bir bitmedi gitti.
Evet ya, ne yapalım.
Merhaba arkadaşlar, Furkan Games'e hoş geldiniz. Farming Simulator iki bin on dört ikinci bölümü arkadaşlar.
Lan ne yaptım ben? Ya yapma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık yani benim yüzümü de görebilirsiniz. Süleyman'ınkini de göstereceğim.
Ya onu sana vlogda gösteririz ya.
Evet yani evet.
Ben yapmak istemedim. Dur, doğru mu gidiyorum? Ben bakayım.
Dur ben de.
Evet doğru gidiyorum.
Doğru mu gidiyoruz?
Ben zaten bu işler pro demeyeceğiz, sen bana güven. Tarlayı görüyor musun?
Görüyor musun? Dur ben de.
Araba da alalım üçüncü bölüm.
Aynen aynen.
Bu bundan sonra Minecraft çekeceğiz ama.
Evet Minecraft.
Ya aynı adeta bir Minecraft kanalı olduk ha. Ama yani tek Minecraft çekmek de sıkıyor.
Evet. Aynen.
Ben önden yardırıyorum.
Neredesin sen ha? Benim yük ağır.
Yardırıyor mu? Nasıl lan, aynı.
Hayır seninki. Seninkinin iki tane tekerleği var. Benimkinin üç tane. Çok farklı. Çok çok alakası var.
Alakası yok ya. Yok.
Şimdi uzun olsa üç tane koyulur. Bak seninki kısa.
Alay dur dur dur.
Bir yere çarptın değil mi? Dur ya.
Yani o kadar proyuz yani.
Şuradaki.
Lan.
Dur şuraya.
Lan sen işini niye yapmıyorsun? Ha ben
Sen yapıyordun ya suyu.
az kalmış zaten.
Abi girmiyor ya.
He.
Gir lan gir.
doksan beş
Girmiyor ya. Neyse çıkartalım, zorlamıyor. Yemiş yemiş girmiyor tabi.
yüz doldu. Getirsene sen ya.
Neyi?
Şeyi. Dev su farı.
Dev su farı.
Ya hani dorsal olan var ya.
Ha tamam tamam.
Getir bir onu.
Şu mu? Ha yeşil olan dev su farı değil mi şu?
Ha, hı. Şey, gel al, al versen benim şeyleri.
Tamam ben götüreyim. Sen işinin başına geç. Geç.
Gel gel ya gel, ne yapıyorsun ya?
Minecraft. Ay Allah. Hızımı alamadım biliyor musun?
Gel gel gel. Gel.
Geliyor mu?
Gel. Ya bak.
Geliyor mu? <laughs> Dur dur da dur.
Lan o. E iki a şükür. Onu dök tamam mı?
Hı hı.
Kanalaya. O, lan niye gidiyorsun?
Benim doldu doldu.
He dolmuş. Tamam ya.
Abi adama bak. Beni suçluyor.
Tamam ya tamam. Allah Allah. Full gaz yaptı daha yere boşver.
Tarla bitince ben traktör almıştım. O yükleri ben bırakacağım. Ben yani şey yapacağım.
Niye?
Çünkü tarlayı temizleyeceğiz. Ondan sonra ekeceğiz.
No.
Ekmiş mi bizim işte tarla? Ekmiş. Tar şeyin işi bitmiş. İşçinin.
Kimin iş? Ha, bizim iş. Benim işçinin.
İşçinin işçinin. İşte ekin o yap, yapmış işini artık.
Tamam. Bas ulan bas, ne gidiyor be?
Nerede alalım ya? Değil mi?
Aynen sizi de alalım.
Aa, işçiye verdim ya, ya verdim verdim. Benim kalsın. Ya tarlanın önünden çekme şu arabayı.
<laughs> Sen çekiver la bir zahmet.
Tamam tamam.
Adam hiç yardım da etmiyor ya.
Oğlum çekeceğiz daha.
Nasıl nesilsin sen?
Abi sus. İyi tamam. Şöyle gidelim. Durdur la. Allah. Seninle bir işim yok ben. Ben. Lan niye satıyorsun? Niye satıyorsun?
Ne, ne satması?
Sattı. Para geldi.
Dökmeyecek miydik?
Ben sana sat dedim mi?
Döke, dökeceğiz.
E dökeceğiz, buraya dökmeyeceksin.
Kime dökeceğiz?
Tarladaki var ya.
Ya bir şey olmaz.
Sattı gitti.
Sattık işte.
Gitti sattı ya. Neyse. O ne uçuyor lan şu? Hmm.
Olsun oğlum, bir şey olmaz. Daha iyi olur.
Tamam.
Ha, bunu içten kamera yapsalar keşke ya.
Evet. Adam da çıkma olsa.
Ne?
Ama önceki diyaloğu öyle yapardık. Adam adam çıksa. Allah tamam şimdi şükür.
Geliyorum ben. Ha, büyüdü lan.
Ne büyüdü?
Bizim ekinlerle şuradan geçtim karşı karşıya.
Ana!
Hemen büyüyüverdi lan.
Aa.
Büyüdüğünü gördüm.
Büyü. Allah Allah. İşçiye verdim ben, işçi yapıyor.
Tamam, ben de şuradaki şeyleri toprak haline getireyim.
Mal mısın sen işçi? Bana diyor.
<laughs> Sen, ben, tam ben de onu yapacaktım ya. Neyse.
İşçi sen deli misin yavrum? Neyse.
Ben de buradakilerini getirsem mi ki acaba ya?
Şu an beni gösteriyor.
Evet Süleyman.
Ya görünmüyor. Vlogda yani gösterir zaten.
Evet.
Büyümüş ha.
Abi bu nasıl makine lan böyle?
<laughs> Ben de yanındaki biçer döveri getireyim mi?
Abo. Hayvan gibi lan. Tamam sen de onu getir.
Aa, onunla diğer diğerini biçeriz oğlum ektiğimizi.
Hı hı.
He?
Ama bu hayvan gibi bir şey lan.
Evet. Hayvan gibi bir şey yapıyor.
Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya.
Abi hiç de gitmiyor. on dokuzla gidiyor yemin ediyorum.
Git. Ben e, o zaman diğer tarlayı ben buna biçeyim olur mu?
Abi değişik bir makine yemin ediyorum. Tank gibi lan.
O şey ya. Bakayım bir. Allah bilmiyorum ben de.
Abi hiç de gitmiyor ya. Bu...
Aha benim işte bu. Alıyorum ben bunu.
Al al.
Aldım. Evet. Geldi mi lan? Gelmiş. Güzel.
Oraya mı gidiyor eşya?
He, buraya gidiyor. Al, buradan mı alıyor?
Abi hiç gitmiyor yemin ediyorum.
Lan! Lan ben ne almışım?
<laughs> Yanlış bir şey mi aldın yoksa?
E vallahi yanlış bir şey.
Allah.
Bu şey değil mi ya?
He o. Bir sat bakalım başka bir şey al. O değildir ya.
Oo. Bak.
Allah Allah. Tamam tak o zaman.
Ama takma yeri de şurada.
Tamam tak.
Allah Allah, çok değişik bir şey. Öylesine mi koydular yoksa? He öne. Ama öne takılıyor, arkaya takılmıyor.
Abi ben yine buranın yolunu kaybettim ya.
He şura, tamam tamam. Oha ne yaptım lan? Oho.
Ha şuraymış. Biz çok ters bir yerdeyiz şu anda arkadaşlar. Ha yok yok.
Takıl. Takıl.
Şuradan dönersek ulaşırız arkadaşlar.
Takıl. Niye takılmıyor? Ha taktı. Şükür bak.
Hmm.
Evet.
Güzel mi o?
Hı hı. Arkadaşlar artık bir sonra diğer tarlayı bununla ekeceğiz değil mi?
Evet.
Bununla biçeceğiz yani. Diğerini. Seninki çünkü biçer döver değil.
Ha hayvan gibi yemin ediyorum ya.
Hayvan gibi bir şey yapıyorlar ya.
<laughs>
Hani orada bir yapma yeri vardı ya böyle takma yeri.
Evet.
O taşımaymış. Ya biçer döver olmadıkça taşımaymış.
Abi bu nasıl bir şey yemin ediyorum. Hiç gitmiyor la, yirmi ile gidiyor, yirmi.
Hani? Benimki yirmi otuza gidiyor. Ne? You have given more than on kilometre white wait list.
on kilometre on.
Tangle ne yanlış söyledim herhalde.
Bir şey diyor da ne diyor ki ya?
Traktör diyor.
He, traktör dedin biz de anladık.
Onu zaten diyor da on indirmem ne onunla falan böyle bir şey dedi kesin.
Abi hiç gitmiyor yemin ediyorum, bir iki dakika oldu ya. Vallahi hiç gitmiyor. Ölme eşeğim ölme.
Ben şu an yolu ezberlediğim için gidiyor. Yanlış gitmiyorum değil mi?
Sen bana yaklaşırsın biraz da.
Sen neredesin sen?
Abi gitmiyor yemin ediyorum bak gitmiyor.
<laughs> on dokuzda gidiyor. Benimki de biçer döver.
Abi nasıl makina bu ya? Yazık günah ya. Bu bunu yapan adam bir bir şey Allah Allah.
Bir de boşu boşuna aldık var ya şu şey değil mi?
Ne?
Şu bunu.
Yo ya dursun o çiftlikte de.
Ya hayır o zaman ne işe yarıyor da otuza gidiyor la bu.
Vay bizim işçi bitiriyor ya şeyi. Toprak haline getirmiş.
Gidiyor mu? İyi yani güzel gidiyor.
Hı hı.
Onu da ekeriz.
Evet ya çok. Hı hı. Ya, sonunda vardım ha. Vallahi vardım. Anam ağladı yemin ediyorum.
Bunun şeyi güzel ha. Ee,
Dur. Süleyman bak ben çiftliği çok...
orada mısın?
Hmm.
Görüyorum seni.
Çiftliği ben düzene getiriyorum ha. Bozma.
Tamam tamam.
Bizim çiftlik düzenli olacak.
Ekinler ha, bayağı büyümüş. Bir kat daha büyümüş ekinler.
Hmm, büyüyor oğlum onlar.
Geldim. Son kafa tutacağım lan, son kafa tutacağım. Far. Far. Far ne yapıyorsun dayı? Bitirmiş mi bu? Bakalım bir. Bitmiş ha benim bizimkinin işi.
Bitmiş mi? Aferin oğlum.
Yok lan. Yapmıyormuş ki.
<laughs> Niye?
Neden biliyor musun? Önde biçer döver var ya.
E.
Yapmıyor.
Allah Allah. Abi.
Heh, iyi işini yapmaya başladı.
Traktör şurada dursun. Bak şöyle düzenlere getiriyoruz ha.
Hı hı. on dakika olmuş ha. Neyse bir iki dakika daha çekelim bari.
Evet. Evet.
Çünkü he, çok
Abi hemen geçiyor ya. Minecraft gibi. Minecraft da çok heyecanlı oluyor biliyor musun? Bu da çok heyecanlı.
tam adam bir yaptım mı bitti. Oo, benim şarjım var öyle bir gitmiş ki.
Şarja tak. Kaç?
otuz dört.
Oo.
Neyse. Ya ana niye birer birer yapıyor bu işçi ya?
Bilmiyorum ki işte işçi. Adı üzerinde işçi.
Basmayan şey ben bir deneyeyim la, basıyor muymuş, basmıyor muymuş?
Nasıl yani?
Şu. Basmıyor lan. Şu mu?
He o ya vallahi o.
Bizim işçi işini bitirdi ha. Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın hani hasta olduğumdan sesim biraz garip geliyor. Öcü gibi sesim var ha vallahi.
Hı. on bir dakika mı oldu?
Hı. Arkadaşlar bir bölümde sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.